Su, canlılar için temel yaşam gereksinimlerinin başında geliyor. Su içmenin faydaları hakkında bilgi sahibi olduğunuzda suyu hayatınızın bir parçası haline getirmek isteyeceksiniz. Günün her saatinde dilediğiniz kadar su içebilirsiniz. Özellikle sabahları su içmenin insan sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğu biliniyor. Hatta doğrudan bu konu hakkında yapılan birçok bilimsel araştırma ve makale bulunuyor. Genel olarak yoğun bir çalışma ortamı olan ve fiziksel olarak fazla efor sarf eden kişiler direkt su içerek yorgunluklarını atmak isterler. Aslında bu ve bunun gibi birçok konuda farkında olmadan yaptığımız pek çok doğru şey bulunuyor. Su içmenin sayılamayacak kadar fazla faydası bulunduğu herkes tarafından bilinen bir gerçektir. İşte suyun faydalarından birkaçı şunlardır. Böbrekleri temizler, saçın sağlıklı ve canlı olmasını sağlar, iç organları temizler ve arındırır, cilt rengini eşitler, cildi parlatır, vücudu nemlendirir, metabolizmayı hızlandırır. Bu ve bunun gibi faydaları daha etkili bir şekilde alabilmeniz için suyunuzu sabahları aç karnına içmeye özen göstermelisiniz. Eğer sabahları kahvaltınızı etmeden önce, yani aç karnınıza su içerseniz göreceğiniz faydalar şunlar olacaktır. Kilo vermenizi sağlar, daha dinç ve canlı olursunuz, şekeri dengeler, bağırsakları temizler, iç organlarınızı rahatlatır. Sabahları aç karnına içeceğiniz suyun vücudunuza olan etkileri sadece bunlarla sınırlı değildir. Hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha sağlıklı ve zinde hissedeceksiniz. Genel olarak sudan en çok faydayı sabahları aç karnına içtiğinizde alabilirsiniz. Bunun nedeni ise gece boyunca dinlenen mideniz ve iç organlarınızın suya olan ihtiyacıdır. Su içmenin faydası olduğu kadar su içmemenin de zararları oldukça fazladır. Gün içerisinde yeterli bir şekilde su içmediğiniz zaman kendinizi daha yorgun ve bitkin hissedersiniz. Aynı zamanda vücut yeterince su alamayınca su ihtiyacını karşılayabilmek için yemek yeme isteği artar. Aç karnına içtiğiniz suyun çok soğuk ya da çok sıcak olmamasına da özen göstermelisiniz. Eğer aç karnına bir kerede ve kısa süre içerisinde çok fazla su içerseniz bu durum sizin için fayda yerine zarar sağlayabilir. Bu nedenle bir kerede en fazla iki bardak su içmelisiniz. Aç karnına su içtikten sonra kan şekeriniz dengelendiği için daha tok hissedeceksiniz. Ayrıca çeşitli sağlık sorunlarınızın gün geçtikçe daha iyi olup iyileştiğini göreceksiniz.